John F. Kennedy'nin Beyaz Saray'da kullandığı puro kutusunu getirdim.
John F. Kennedy's cigar box in the White House.
Vay canına, baba bakar mısın?
Bu Kennedy'nin puro kutusu mu?
Evet ve içinde o günlerden kalan prolar var.
Inside are the remaining unsmoked cigars.
Asıl kullandığı bu kutuydu.
This is the one he actually used. This is the auction catalog, and there is a picture in here.
Bu açık artırma kataloğu içinde bir de fotoğraf var.
Tamam. Kutuda on bir tane elle sarılmış ve açılmamış puro bulunuyor. Burada kaç tane var?
Eight.
Sekiz.
There's a few missing.
Birkaç tanesi eksik.
Yani biri üç tanesini içmiş.
Ben değil, ben bu halde aldım.
Not me. That's how I got it.
Perfecto Garcia and Sons. Üstünde böyle mi yazıyor?
Perfecto Garcia and Sons, evet.
Bunlar geride kalanlardı.
These are the ones that were left over.
Eğer ölmeseydi bunları da içecekti.
If he would have lived, he would have been
Ne kadar istiyorsun?
Ama sana doksan beş bin dolara satabilirim.
Açık artırmada yüz bin dolar istenmiş ama veren çıkmamış. Peki, elli bin dolar veririm. Hemen nakit vereceğim.
seventy.
yetmiş.
Ne dersin Cory?
elli binden fazla veremem baba, tabii sana kalmış.
altmış bin olsun.
Tamam, ben karışmıyorum, sen hallet.
sixty-five in the better.
altmış beş ver senin olsun.
altmış bin. otuz bini şimdi, otuz bin de belgeyi getirdiğinde.
Got it.
Anlaştık.